Ankara'da hayvanseverler, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülmeye başlanan sahipsiz sokak hayvanlarına ilişkin Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifine tepki gösterdi.
Oy bizi Allah'ım, sana sesleniyorum. Yaradılanı yaradanlar adını seviyorum.
Eğer bu yasayı geçirirseniz nöbet tutacağız bütün sokaklarda. Bu yasayı sokaklarda biz yazacağız arkadaşlar. Biz yazacağız. Vermiyoruz hayvanlarımızı.
Bir grup hayvansever, sahipsiz hayvanlara yönelik bu kanun teklifine karşı eylem yaptı. Anıt Park'ta bir araya gelen grup adına açıklama yapan Hayvanlara Özgürlük Platformu üyesi Merve Çınar, bütün canlıların değerli olduğunu ve korunması gerektiğini belirtti. Toplum sağlığını riske atacak şekilde saldırgan olan hayvanların uzmanlar tarafından rehabilite edilerek topluma kazandırılması gerektiğini vurgulayan Çınar, Allah'ın verdiği canı ancak Allah alır. İnsana da çocuğa da sessiz canlarımıza da uygulanacak her türlü katliama karşıyız, reddediyoruz. Talebimiz bu yasanın geri çekilmesidir dedi.
Karşısında yaşamı savunmaya devam edeceğiz. O yüzden bu yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Başlangıç mücadele.
Ülkemizde var olan iktidar tarafından geçmişe dönük olarak
Katliam yasası istemiyoruz. Katliam yasası istemiyoruz.
Dostlar, şu kulağımızda mecliste kurul toplandı az önce. Ama
Yaşatmak istiyoruz sessiz kulların sesi olalım diye size.
Çalıştık hayvansever dostlarımızla birlikte ve bugün burada on binlerce insanın toplanmasında en büyük desteği sağlayan
Öldürülmesini isteyemeyiz. Yaşam her canlının hakkıdır. Katliama dur de, yasayı
Resmi bütçelerine zehir parası koyan belediyeler bunları öldürerek zaten bitirirlerdi. Yasaya rağmen uygulamayan belediye başkanlarını sorgulamak yerine yaş saatini geçirmiş bir Türk vatandaşı olarak isterdim ki Türkiye Büyük Millet Meclisi nasıl yaşatırızın kaygısını gerçekten gütsünler isterdim.
Savaşın gölgesi tam edilen dünyaya katlan diyorlar. Kurtuluş yok tek başına, hep beraber. Kurtuluş yok tek başına.
Eğer hep birlikte çağdaş bir toplumdan, medeniyetten bahsedeceksek ki medeniyet seviyesi en savunması. O yüzden yapılan değişiklikler yerinde değil, geri çekilmesi derhal ve toplumsal paydaşlarıyla beraber, barolarla, sivil toplum kuruluşlarıyla beraber en kısa zamanda yeni bir çalışma yapılması veya yasanın uygulanmasına yönelik adımlar atılması gerekliliğidir.
Ayrıca da siz istediğiniz kadar iyi niyetli olun. Bu kanun uygulamaya geçtiğinde boşlukları var. Bu boşlukları insanlar çok güzel değerlendirir. Siz bir yasa yapıyorsanız, özellikle can taşıyanlar hakkında bir yasa yapıyorsanız orada boşluk bırakma hakkınız yok. Yani bütün boşlukları dolduracak bir yasa çıkarmak zorundasınız. Burada
Müdahale etmeye çalıştıkları her şeyin aslında altında bir sebep yattığını düşünüyorum. Bunun üzerinden sermayedar olarak para kazanamayacaklar. Sırf kendileri istiyor diye başka bir türü öldüremeyecekler. Dolayısıyla biz bununla sonuna kadar mücadele edeceğiz ve bunları da asla yanlarına bırakmayacağız ve mücadele etmeye devam edeceğiz.
İnsanıyız. Bizi yönetenler, devleti yönetenler şunu iyi bilsinler. Hayvan üzerinden siyaset lütfen yapmayın. Lütfen yapmayın. Yani çok zor değil. Bunları yaşatmak çok zor değil. Gelin el birliğiyle, hayvanseverlerle hep birlikte bu hayvanları yaşatmanın imkanı varken bu insanların sesine kulak verin.
Vermeyeceğiz, vermeyeceğiz. Hayvanlarımızı vermeyeceğiz.